Herkese selamlar. %100 efsanelerde efsane Sagopa Kajmer.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Aynen.
Uzun zamandır bekliyorduk bu anı.
Ya kesinlikle. Hem heyecanla bir de gerçekten hani sohbeti özlenen insanlardan.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
O zaman bir sohbetimizde bir tane soru sormuştum. İnanılmaz yani, açıldıkça açılan harika bir sohbet dönmüştü.
<laughs> Evet, doğru.
Aslında gene niyetim öyle bir şey. Elimde sorular var ama bakma yani. Ne istersen oraya yönelebiliriz.
Onlar sana yol göstersin. Sen içinden geldiğin gibi sorabilirsin.
Aynen. Aynen, aynen.
Hazırım.
Süper. Başlıyorum küçük küçük o zaman.
Tamamdır.
Kendi topladığın kicklerin olduğu CD'ler, Windows 95 bilgisayarlar, 5 dolarlık mikrofon, un kapanında kasetler, her şeye sıfırdan başlayarak rap müziğinde ilerledin. O gün seni motive eden şey neydi? O günlerde ne hissediyordun? Şimdi ne hissediyorsun?
O günler tabii çok özel. Bir şeye ulaşmak çok zordu. İnsan ulaşamadığı şeyi çok önemsiyor belki de. Mesela bir filmden bahsedilirdi zamanında. O filme ulaşamazdık biz Samsun'dayken. Kuzenim Avustralya'dan video kasetini getirdi ve "Aa, bu film sende var mı, hemen izleyelim" diye. Ondan sonra da beğenmezdik filmi mesela ama izlemiş olurduk. O zamanki heyecan, yani bir şeye ulaşma heyecanı. Mesela dinlediğimiz gruplar gibi, sanatçılar gibi müzik yapabilme isteği. Mesela ben o zamanlar Public Enemy'yi çok dinliyordum. Ve çok sert bir müzikti o. Gerçekten çok sert bir müzikti. Onlar gibi olmak istiyordum. Dolayısıyla yapmak istediğim şey vardı ve hedefe doğru yürüdüm diyeyim. Bunun haricinde ne diyebilirim o zamanlarla ilgili? Gençlik ve gençliğin getirdiği işte heyecan. Mutlaka bir şey olmalıyım. Okuduğum okulla ancak ne bileyim konsolos olabiliyorum, öğretmen olabiliyorum ve ben bunu istemiyorum. Ben müzik istiyorum çünkü o zaman disjokeydim radyoda, kulüplerde. Yani gece 4'e kadar çalışıyordum. Saat 7'deki sınava yetişiyordum falan uyumadan. Öyle zamanlarım oldu, güzel zamanlardı.
İlginç hakikaten.
Çünkü yani düşe kalka düşe kalka artık bir süre sonra yolları ezberliyorsun, vasıtaları ezberliyorsun.
Hı hı.
İşte nereden nereye kısa yollar, hepsini biliyorsun. Müzik de böyle bir şey işte.
Doğru.
Daha sonra olaylar olayları kovalıyor ve hedefe ulaşmış oluyorsunuz. İnsanlar sizden imza almaya başladığında, işte albümleriniz dinlendiğinde, şarkılar hep birlikte söylendiğinde ortaya hedefe ulaşmak gibi bir şey çıkıyor ya, sonuç çıkıyor. Şimdiye gelince hedefe ulaşmış görüyorum. Çok da seviyorum işimi. İş olarak bakmıyorum <laughs> aslında ben.
Bir yaşam biraz.
Çünkü ben çocukluğumdan beri müzik dinliyorum, müzik tanıtıyorum. Ya düşünün, ben 13 yaşında Türkiye'nin ilk radyoları açıldığında 92 yılında Samsun'da ilk anons yapan DJ'lerden biriyim ben.
Of.
Yani Türkiye'nin ilk radyo DJ'lerinden biriyim.
Acayip.
Yani şehir olarak Samsun ama <laughs> o şehrin ilk DJ'yim yani.
Müthiş bir şey bu ya. Evet, evet. Tabii.
Ve şehri iyi temsil ettiğime inanıyorum. Yıllar yılı Samsun'la beraber hep anıldım. Çünkü orası benim müziği öğrendiğim yerdi. İstanbul'a geldiğinizde fikirler tabii değişiyor. Nereye geldim? Böyle bakışlar değişiyor. O zaman Megavizyon vardı tabii. Megavizyon'da bakışlar değişiyor.
Taksim'de değil mi? Acayip.
Evet. Yani kuyruklarda Michael Jackson Dangerous albümü bekliyorsunuz Samsun'dayken ama İstanbul'a gelince hayalde bile kuramadığınız CD'leri görüyorsunuz İstanbul'da. Müzikal gelişim öyle bir şey. Bir şeyleri dinleyeceksiniz, gelişeceksiniz. Yani yazarlık da böyledir. Bir şeyleri hissedeceksiniz, okuyacaksınız. Bir önceki yazarları, doktor, işte ne bileyim bilim adamı, hepsi böyle şeylere muhtaç. Biz hip hop dilinde digging diyoruz. Eşeceksin, kazacaksın, bir şekilde tozlu raflara gireceksin, plakları dinleyeceksin. Rap müzik her ne kadar sözel bir şeyse de müzikal bir şey. <laughs> Ve müzik yoksa o söz bir işe yaramıyor.
Kesinlikle.
Yani ancak bir şair olabilirsin ya da sokak şairi olabilirsin. Kaba bir tabirle. Yani önceki ve sonraki konu bir saat anlatırım ben.
Süper.
O yüzden ikinci soruya geçmeden bitmesin.
<laughs> Harika. Ama çok keyifli ya. Harika. Samsun'da yaşayan, Samsun'la ilgili devam ediyor zaten. 20'lerinde müzik yapmaya karar vermiş genç bir çocuk Yunus. Onunla şimdiki Sagopa bir masaya otursanız karşılıklı. Ona önce ne sohbet açarsın yani? Öyle bir şey olur mu? Sonra ne tavsiye verirsin falan, böyle bir karışık.
Şimdi aslında ben her gün o çocukla yan yana yaşadığım için yani onunla her gün sohbet ediyoruz.
Aa, mükemmel. Çok iyi işte.
Biz beraber büyüyoruz. İşte demek istediğini anlıyorum senin.
Çok acayip.
Yani çocukluğunda bir çocukla büyüyorsun.
<laughs>
O çocuk sensin ama o çocuğu büyütüyorsun aslında. Şöyle yapalım. O başka bir şey istiyor. Onu yapmasak işte şunu diretiyorlar. Bunu dayatıyorlar. İşte sen de dayattıklarına işte kulak asmıyorsun. Yani kendine yön veriyorsun. Bu işte o çocuğu yönlendiren Sagopa'yı Sagopa yapan Yunus. Zaman farklı şeyler gösteriyor gözlerime. Onu da hazmedebiliyorum. Yani hazmedemeyenleri de görüyorum. Hazmedebildiğim için de mutluyum. <laughs>
Şahane, şahane. Ama yani ben soruyu sorarken bu kadar taca gideceğini hiç düşünmemiştim tabii. Müthiş. Daha dakika bir dedi ki beraber zaten büyüdük. Karşımızda olgun ve tecrübeli bir rap efsanesi olarak bulunuyorsun. Her sözünü özdeyiş olarak kabul eden ve paylaşan hayranlar var. İkonikleşen bir rap efsanesi olmak seni korkutuyor mu? Üstünde bir baskı hissediyor musun bununla ilgili? Hiç böyle bir şey hissettin mi yani?
Yok yani. Öyle yaşamam. <laughs> Yani öyle yaşamayı tercih etmiyorum.
Hı hı. Ya dışarıdaki çünkü o izleyenlerin gözünde bambaşka bir şey var.
Ben
İkonik, farklı bir yere koyma var aslında. O belki bir rahatsız edici veya korkutucu olabilir.
bu sözün gücü benim değil ki. <laughs> Yani benim onu yazan kişi olarak bir gücüm var tabii ki kafada, beyinde. Yazdığım söz bana göre kuvvetliyse, ya güzel bir sözse sana göre de güzel olma şansı çok yüksek. Çünkü ben çok seçici bir adamım. Çok seçiciyim. Mesela o kadar çok beat yaptım, o kadar çok müzik dinledim, o kadar çok söz yazdım ki. Sadece müzik ve hisler yani ortaya çıkardığım bir şey ve ona olan aşkım, onu doldurma isteğim.
Öyle bir anlatıyorsun ki şimdi yani.
Kağıt kesiklerinde bundan bahsediyorum şeyde, yeni albümde.
Çok acayip.
Yaptığım şeyi seviyorum. Hip hop kültürü altında rap benim hayatım. İlkokul birden beri. O Converse ayakkabıları giyip moonwalk yaptığım günden beri ben bu işin içindeyim. Seven sever, sevmeyen sevmez. Ama emin ol ki sevdiğim işi yaptığım için şu an hala böyle sağlığım yerinde, psikolojim yerinde onca şeye karşı ve hala bir gelecek ümidim var. Hiç eksilmiyor yani. Hiç eksilmiyor. Ertesi gün yine bir şey. Hangi sample, hangi plak? Bu gençleştiriyor insanı.
Ya öyle bir devir ki birçok şimdi piyasada kendini duyurmaya çalışan insan elindeki her şeyi saçarak kendini göstermeye çalışırken hani senin yaptığın o şeyi, ay bu benim en büyük değerim. Bunu niye hemen acaba yapsam mı? Bunları düşünmen bence çok kıymetli bir şarkıcı ve müzisyen için bence yani.
Çok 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 düşünmek gerekiyor insanlara bir şey sunmadan önce.
Evet.
İnan bana şu anda bizim camia için söylüyorum. Hani hip hop, rap için söylüyorum. Birisi tutuluyor, o onu kullanıyor, o onu kullanıyor. Bırakın adamı tutulsun, yani adamı taklit etmeyin ya da işte başarısına izin verin. Çünkü bana da aynı şey oldu. İşte benim gibi sevilen bu dalda ün yapmış insanlara da aynısı oldu. Hep tekrarları çıktı bu insanların. Sagopa'nın tekrarı çıktı. Diğer MC'lerin tekrarları çıktı. Olmasın istiyorum aslında bu.
O kadar güzel anlatıyorsun ki yani hem yaptığın şeyi sevip şimdi bu dönemde de bu yani bunu bir koruma içgüdüsü de var sürekli ve bununla da ha işte ya o acayip bir şey ya.
Korumalısın. Korumazsan bitersin. Ya bak şimdi benimle beraber benim yaşımdaki MC'lere hala işlerine devam ediyorlar. Neden? Çünkü bizim için hayat bu.
Doğru.
Bizim için hayat buyken başkalarının bunlar eskidi, bunlar ihtiyar demeleri sadece bir laf, bir aşağılamadan başka bir şey değil.
Bir işe de yaramıyor aslında yani.
Yaramaz çünkü tarihi değiştiremezsin. Yani tarih değişmez. Biz yaptıklarımızı yaptık, insanlara kavuşturduk. İnsanlar da bunu takdir ettiler ve bizleri yukarı çıkardılar. Ve ben de onlarla beraber müziğime devam ediyorum. Çünkü ben satıyorum, onlar alıyor. Şu anda satamıyoruz tabii bir şey. Yani müziği önceden satıyorduk CD'de, plakta.
Doğru tabii.
Şimdi CD plakta satmıyoruz. Artık konserlere gelin bari. <laughs> Çünkü konsere gelmezse hele de bir dağıtımcıyla anlaşman yoksa şarkılarını paraya çeviremiyorsun.
Doğru. Evet.
Çevirmek için çok uğraşman gerekir. <laughs>
Ya bu dönüşüm işe yaramadı gibi gözüküyor o zaman yani.
Dönüşüm hiç işe yaramadı. Yani bazı şeyleri çok çabuk tüketiyoruz. Çok çabuk ulaşıyoruz, çok çabuk. Mesela aşklar da öyle artık. Birine aşık oluyorsun, 2 hafta sonra öbürüne aşık oluyorsun. Çünkü ağaçta meyve bol, anasını satayım.
Yani
Keşke baştan kaydedip baştan üstünde hani bir daha yapsam dediğim bir şarkı var mı?
hepsi, hepsi.
Gerçekten mi?
Hepsi. Tabii.
Bir daha yapsaydım şöyle.
Şarkı bende çıktı.
Hı hı.
Bir sene sonra dinledim mi?
Tamamen başka bir şey.
Bambaşka bir his. Yani daha çünkü gelişiyor, akıl gelişiyor. O şarkıda şunu yapabilirdim, şurada şunu, bu back vokalleri biraz kıssaydım falan. Bir sürü şeyler.
Ama şarkıyı çıkaramazsın öyle de yapmasan.
Uzay müziği olur.
Ya.
Evet yani.
Çıktığın dönemde rap müzik çok yer altında, halkın kolay kolay rap dinleyicisi olduğunu açıklamaktan çekindiği bir durumdaydı.
Yok canım öyle bir şey.
Öyle bir şey yok mu?
Niye çekinelim rapçi olduğumuz için?
<laughs> Ya ne bileyim hani belki bir konjektür bunu o dönemin belki yapısında o kadar da dipte değildi diyorsun.
Yok. Yok yok öyle. Yok. O çekinseydik biz çekinirdik.
Hı hı.
Karşında çekinmemişi var işte. Çekinmişse o kendi utangaçtı.
Aynen.
Bol pantolon giyip sokakta dans etmek. Aslında hip hop bir nevi break dance'ti. Break dance yaptığın zaman işte halkalar işte kurulur, işte orada dans edilir, herkes etkilenir. İşte müzik, çalan müzik hip hop kültürüne ait beatler, işte drumlar, işte vokaller derken böyle bir şey anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
O zamanlar kendini oradan çekinmiyorsun ki, yerde dans ediyorsun, tozunu yutuyorsun yerin.
Tabii.
Biz çekinirdik. Nereden çekiniyorsun? Yerde dönüyorduk biz.
Doğru doğru.
Kafamızın üstünde dönüyorduk ve bizi izliyorlardı apartmanlardan. Ritim tutuyorlardı, alkışlıyorlardı hareket bitince filan. Herkes dahil oluyordu. Öyle bir kültür ki bu. Komşuoğlu gördüğünde küçükse, ilkokuldaysa hemen böyle bizim yaptığımız hareketleri yapmaya başlıyordu. Güzeldi yani. Neden çekinelim ki?
Ama hani şu an tamamen Z kuşağı gençler aslında. Mesela birçok parçanı TikTok'ta coverlamışlar, söylemişler, yapmışlar, dans etmişler.
Evet.
Hani acaba diyor ki sorun, rap kuşağı, Z kuşağı rap'i evriltti mi? Başka bir şekilde dönüştürdü mü sence? Yani bu anlamda belki.
Yeni yeni sound diye bir şey yok ama şu var. Benim çok sevdiğim adamlar 2002'deki soundlarına geri dönüyorlar. O mutluluk verici bir şey. Yani o ruha geri dönüş var.
Anladım.
Çoğu insanda ona özlem var çünkü. Şimdi yeni şarkılar diye bir liste var. Yeni şarkılar tık aşağıda mesela hepsine tıklıyorsun böyle.
Evet.
Hepsi aynı sound, aynı vokal.
Aynı soundtrack kesin.
Kafam şöyle işte, kafam böyle işte 2 kilo şey, 5 kilo var.
Sözler bile tabii.
İşte ne bileyim. Şey gibi yani, AVM gibi rapler.
Of ya. Hoppa! Vallahi coştum ya.
<laughs>
Olmaz mı öyle şey? <laughs> Harika ya.
Teşekkür ederim.
Başlık gibi ya. İnanılmaz.
AVM gibi rapler.
<laughs> AVM gibi rapler.
Harbiden öyle.
İnanılmaz.
It works. Çalışıyor.
Çalışıyor. Nereden gelmiş bu laf ya?
Çalışıyor.
Çalıştı, ben de çalıştım.
Evet ya. Bende işliyor ya.
Ya çok fenalar ya. İçeriden böyle bilgiler almak senden harika ama yani.
Çok garip değil mi?
Evet.
Garip. İçeriden bilgiler değil. Herkesin gördüğü şeyler.
Ya ben farkında bile değilim böyle bir sohbetin döndüğünü mesela. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Atıyorum 2 sene, 2,5 sene önce ya böyle yeni şarkılar çıkıyordu ama hani bir şeyi de vardı, kendine has bir tarzı.
Ruhlu, ruhlu değil mi?
Ya oluyor mu falan gidiyorduk. Şimdi
2019 ne kadar güzel bir yıldı.
bakıyorum Baba.
2020 hani virüsün girmesiyle beraber böyle bir sarsıldık.
Evet.
<laughs> Ya hepimiz sarsıldık.
Aynen.
Hisler sarsıldı.
Belki etkilemiştir ya.
Yani mesela düşünsene o zamanın müzikleri hep parti müziğiydi.
Doğru.
Herkes eğlenceye gidiyordu.
Aynen.
Müthişti diyordum yani hep böyle olsa Türkiye. Hep böyle arabalarda rapler çalsa, herkes rapçileri işte bu bizim müziğimiz diye savunsalar.
Aynen. Keyifli. Hı hı.
Şimdi ne oldu?
Gene gitti. Başka bir yere gitti şimdi.
Şimdi ne oldu yani? İpi tuttuk da yani.
Aynen.
Bırakmak üzereyiz gibi geliyor. Bir zamanlar Kervan Plak'ta Orhan Gencebay'ın orkestrası artık kimse çalıyorsa o. Öyle müzikler yapın. Ben plağınızı satın alırım.
Hı hı.
Birçok insan da alabilir.
Aslında çok haklısın abi. Orada büyük bir emek var. Büyük bir orkestra geliyor, çalıyor, aranjörler iş yapıyor.
Evet. Ya Esengül'ün bazı şarkıları var.
Şimdi evet.
Ben aklım uçuyor ya. Bu nasıl bir dram diyorum. Hani direkt B-boy breakbeat. Ve zamanında bu kadar iyi müzikler yapılmış. Kervan Plak'ta olsun, işte Türküoğlu'da olsun, Uzelli'de olsun. Neden şimdi yok? Orkestraları yan yana getirin. Mesela dünyada var örnekleri. Khruangbin diye bir grup var. Mükemmel albümleri var. Ya yıllar öncesinden ben dedim, Khruangbin'in yaptığı müziği yaparsak yani bu taverna tipi hip hop'u geri getirirsek adamlar Teksas'ta yaptılar.
Allah.
Teksas'ta bildiğin etkilendikleri de Sezen Aksu çıktı. Evet, bütün röportajlarını izledim. Sezen Aksu'yu çok seviyoruz falan diyorlar ve Tükeneceğiz şarkısından esinlenerek çok güzel bir şarkı yapmışlar.
Sen hep doğru tarafıyla ilgileniyorsun. Yani bir aşama sonrasında böyle olması gerekiyor. Söylediğin şeyler müziğin hep renklenmesi, daha güzel olması için.
Renklenmesi için o tahtaya vurmak gerek.
Olmak gerekiyor yani.
Drama vurmak gerek.
Hı hı.
İşte ne bileyim bas gitarı slap yapmak gerek. Aksi takdirde midi ile istediğin kadar yap, şöyle şuradaki vibrasyonla yap, olmuyor.
Hı hı. Olmuyor. Abi ben neler ne sordum, neredeyiz, biz ne yapıyoruz şu anda, güzel.
<laughs>
Uzay müziği diyorduk diyeceğim. <laughs> Söz yazdın, beat yaptın, prodüksiyon yaptın, şarkıyı performe ettin. Yaptığın parçanın her şeyiyle ilgilenmek sende mükemmeliyetçi bir takıntı yarattı mı? Mümkün değil yani olsun.
Belli olmuyor mu?
Müzik konusunda hep kendi bildiğini okumak riskli mi? Yoksa özgürlük mü hissettiriyor? Ne hissettiriyor?
Barış Manço farklı mı yapıyor? Sezen Aksu farklı mı yapıyor ya da Erkin Koray? Kendi müziğini kendisi belirliyor. Benim yaptığım tek şey, ben birine şu bası değiştir, şuraya şunu yaz demiyorum. O bası kendim değiştiriyorum. <laughs> Ya da işte değiştirmeye gerek kalmıyor çünkü ben yapıyorum.
Evet.
Ya da işte söz yazınca bu söz bu şarkıya yakışmadı demiyorum. Aslında diyorum, onu yazarken diyorum Yunus bu olmadı buraya, bunu geç. Ama çok güzel kafiye oldu. Olmaz, sen diğerlerine benzeme.
Değişti.
Çünkü öyle şeyler var ki ya, Yani neyse şimdi söylemeyeyim.
Of. Evet.
Sözün gücü, müziğin kendine haslığı, seversin, sevmezsin.
Hı hı.
Sen bilirsin. Ama ben yapıyorum. Gelmek istersen gelebilirsin. Gelmek istemiyorsan da gidebilirsin. Ama bence dinle.
<laughs>
Eriyebilirsin.
Abi acayip değil mi ya?
<laughs> Eritebilirim.
<laughs> Ya daha önceki röportaj da böyleydi. Fena yani. Her cümlenin sonunda böyle bir coşku yaşıyorsun yani. Acayip.
Ya coşku aslında konuştuğumuz...
Ya o şiirsel finaller inanılmaz ya.
Ya olsun, müzik güzeldir. Müziği insanların sevmesi güzel. Hiç sevmeyebilirlerdi de. Şu anda biz rap'i konuşmuyor olabilirdik. Ama işte bunu konuşuyorsak mutluluk duymak gerek. Çünkü bu ülkede rap yani 2000'den 2001'den sonra sevildi. Rap 1974'ten beri var.
Benim var. Of.
74'ten beri.
30 sene de sonra gelmiş yani buranın, bu topraklara.
Yani çok çok uzun zaman sürdü. Ama aşağıladılar dedin ya rap'i bir ara. Gerçekten bir ara aşağıladılar 90'larda. Kartel'den sonra iki katı aşağıladılar. İşte çünkü onlar cümlelerin sonları uzatıyordu. Kartel falan. Geçen de plağını almak istedim Kartel'in. O kadar pahalı bir plak ki.
Aa.
İnanılmaz pahalı bir plak.
İstanbul'da mı Almanya'da mı burada?
Evet, ben Kartel plağımı hediye ettim birine <laughs> zamanında. Çok seven bir arkadaşa.
<laughs>
Şimdi de Kartel plağı arıyoruz.
Acayip.
Yani düşün, o kadar değerli bir bizim için.
Değerli hale geldi.
Benim ilk gittiğim konserdi Kartel konseri. Kartel konseri, yer Samsun, Yaşar Doğu Spor Salonu. <laughs> Bizim grup var işte, orada breakdance arkadaşlar, Night Boys'lar falan.
Nasıl bir... Ah.
Böyle yan yanayız. Hepimiz bekliyoruz. Akşit ilk çıktı, böyle Wu-Tang'ler, işte ne bileyim Organized Confusion falan çaldı. Biz böyle bakıyoruz. Ulan adam ne güzel çalıyor. Bir scratch yapıyor falan. Eriyoruz böyle.
Öf.
Kartel konseri çok enteresan bir konserdi bizim için.
Fena.
Çok eğlenmiştik ya. Ya o ritimleri ilk kez konserde duyunca o hard rap ritimlerini, hardcore.
Tabii.
Çok güzel ya. Acayip. Buradan tabii selamlar Karakan'a, Erce'ye, Cinay Şebek'e. Onlar olmasaydı daha farklı olurdu tabii rap.
Aynen. Müzikte hep korktuğun ama denemek istediğin bir tarz var mı?
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Bana en uymayan tarz arabesktir. Ben onu bile yaptım. Yani arabesk diyorlar ya bana bazen. İşte nameci falan.
Ha, nameci.
Nameci.
<laughs> Herkes nameci.
Ama şimdi görüyorum ki herkes nameci.
Tabii.
Bütün Türkçe rap name yapıyor. Ne oldu hani siz sert çocuklardınız?
Evet. Ben rap dinlemem, ben Sago dinlerim diye bir laf var. Ve 2010'da doğan kuşaktan bile hayranlarım var. 2020'lerde ve gelecek yıllarda doğan kuşaktan da hayranların olacak. Gelecekteki Sagopa hala üreten ve hala sahnede olan bir Sagopa mı olacak? Yoksa bir gün kariyerinde nokta koyup bir sahil kasabasında böyle yaşarım hissiyatı mı? Hangisi sen?
Köyceğiz'de tarla falan almak.
Ne güzel yani, hani böyle küçük bir karavan.
Ben öyle bir adam olmayacağım hayatımda. Ben öyle adamları da niye bunu yaptı diye düşünüyorum. Hani ben İstanbulluyum ya. Ben İstanbul'a aşığım. Ben İstanbul'u terk edemiyorum. 3 gün Amerika'da kalıp sıkıldığımı biliyorum ya. Beni İstanbul'a Bir götürecek bir uçak lazım gibi. Ben New York'a gittim. Çok merak ettiğim bir plak dükkanına gittim. O kadar yol kat ettim. Plak dükkanında aradığımı bulamayınca akşam uçağıyla geri döndüm. Sanki akşam otobüsüyle geri dönmüş gibi. Yani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Plak bakmaya gittin ama.
Evet, çılgınım tabii biraz o konuda.
Şöyle bir hayal kuralım. Bu bir hayal sorusu aslında.
Evet.
Yarın sabah insanlar senin şarkılarını, konserlerini, her şeyi unutacaklar. Bu bir hayal.
Evet.
Sadece tek bir şey hatırlayacaklar. Diyecekler ki Sagopa şöyle bir müzisyendi. Nasıl hatırlanmak istersin?
Yani ben her zaman kaliteli olarak hatırlanmak.
Çok acayip.
Yani kaliteli ve hisli. Bir şeyler kazandık desinler. Yani ne bileyim söz babında. Ne bileyim iyi şeyler duymuşlardır umuyorum.
<laughs>
<laughs> Çünkü hani ummaktan öteye gidemiyorum.
Çok iyi. Çok iyi.
Herkesin fikri farklı.
Doğru.
Ya mesela şunu diyebilirim. Beni iyi ansınlar. Bu da bir albüm yapmış, beş para etmez demesinler.
Tabii.
Benim en kötü albümde bile çok güzel güzellikler var. Çok enteresan hareketler, sözler var. En kötüsünde bile yani. Ben hiçbir zaman demedim ki yani bir röportajım da var ya. Çok da meşhur oldu. Neden öyle oldu bilmiyorum. Ben hiç en iyiyim demedim. Çünkü en iyi benim. Bunu şunun için demiştim. Etrafta 2-3 kişi vardı ve onların arasında bendim yani.
Hı hı.
Anladın mı? Şimdi çok kişi var.
Doğru.
Şimdi çok kişi var. Hepsine saygı duyuyorum. Ama onlar da işe saygı duyarsa her şey güzel olacak.
Kesinlikle.
Böyle mi bitireceğiz? Ulan herif gene ukalalı.
<laughs> Bence abi bitti ya, kendi bitti zaten var ya.
<laughs> Ulan herif gene.
%100 efsanelerde Sagopa Kajmer buradaydı. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Müthişsin.
Çok güzel, çok iyi bir sohbet oldu.
Ne demek. Çok keyifli ya. Çok da özlemişim hakikaten. Hem sohbetini özlemişim.
Ha ben
İnşallah tekrar muhabbet ederiz bir gün karşılaşırız.
İnşallah 3. bölüm için meraktayız.
Acayip bir. <laughs> Sağ ol abi.
Ona diyoruz teşekkürler. <laughs>
Süpersin. Harika.
Teşekkürler.
<laughs> Nefis vallahi harika.